Zombie Apocalypse.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Analig PES 21'e başlıyoruz arkadaşlar. PES 21 Analig'e başlıyoruz. Evet, Analig'de ben size demiştim, önceki videomu izleyenler varsa bilir. Bu sezonda PES 21 sezonunda Türkiye'deki tüm takımların şeyini yapmak istiyorum demiştim. 21 takımına demiştim orada ama bir sıkıntı var. O da <laughs> 21 takımımız yok. Evet, bunu ben de gördüğümde çok şaşırdım. Hatta bayağı tepki de gösterdim buna. Yani biz niye boşuna mı 21 aldık falan diye. Yani PES 20'den devam edelim falan. Vallahi yok. Yani tek fark var oyun içindeki transferler, yani ne bileyim. İşte burada Samatta'sı, Emre, bunlar kim almıştı? Valencia, Thiam, Miam burada var işte Sosa. Yani bunlar değişmiş sadece. Ben de çok şaşırdım. Yani gönül isterdi 21 takım yapmak ama onu da elbet ben <laughs> bir yerden yapmam ama bir şeyler bulup indirip yapacağım arkadaşlar. O geri kalan neydi? Karagümrük geldi bu sene. Hatay, Karagümrük ve bir takım daha var. Onu hatırlamıyorum. Onları da bulup bir yerden yapacağım. Bilmiyorum ya da farklı takım oluşturup o takımların oyuncularını falan toplayabilirim tek tek. Ama bir şekilde yapacağım onu. İnşallah. İlk olarak Alanyaspor'la başlayacağım. Direkt en üstte Alanya'mız var. Alanya Spor'umuzla başlayalım. Alanya ile bu kariyer şeyimize başlayalım arkadaşlar. Geçen sezondan ben kimi alsam? Carlos'u alacağım ben. Geçen sezondan Carlos'a alışığız zaten. Şöyle vatandaşlığımız yok. Şimdi neymiş? Biz Brezilyalı Carlos istemiyoruz. Türk. İsmi de Carlos değil artık, Emirhan. Benim ismimi aldı. Evet, Emirhan Hoca. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar bunları hiç ellemiyorum. Etkin, maaş düzeyi profesyonel olacak. Maç süresi 8 dakika. Geçerli bölümde euro yapıyorum arkadaşlar. Evet. Hemen bir kontrol edeyim. Az önce bir tane oyuncu kariyer çektim. Yayın almayı unutmuşum. Şu an yayın alıyor, güzel. En azından burada fark etsem. En başta fark edeceğim için çok sorun olmadan toparlarım burada açsam bile. Ama çok yani şu an kaydediyoruz, sorun yok. Sezon hedefleri, evet. Şampiyon olmayı hedefliyorum falan diyeceğim. <laughs> 6. sırada, tamam, 6. ilk 6'ya gireriz hocam, rahat ol sen. Rahat ol. Takımı bilmiyorum ama sen rahat ol.
Aslında toplantı ne soruyor? Planınız nedir? Kendi fikirlerim var. Evet, geçelim abicim bunları. Aslında ya ben buna hep ikinci iyi bir gösteri falan diyordum da. Araya kaynadı, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, şöyle takıma bir bakayım. Şu Bakasetas'ı şeyden biliyorum. Haftanın takımına gelmişti. Davidson da aynı şekilde gelmişti. Davidson şurada oynasın. Karaca şurada oynasın. Güzel. Barreiro bak. Babacar varmış. Çok güzel takım oldu. Dur, şu forvete kaç oynuyor? Abi sen forvette oynama. Evet, şöyle acayip bir diziliş <laughs> oynayacağız. Salih defans ortası oynayamıyormuş. Bu da ofans şey oynayamıyor. Güzel, bunlar böyle kalsın. Biz şu an takım hakkında bir yorum yapmayacağım ama Salih'le Savellas yeni oyuncu getirirsek iyi olur gibi. Bilmiyorum ama oynayışları belki iyidir. Yani hiç belli olmuyor. Sadece 2 milyonumuz var. Takımda kiralık oyuncu yok galiba. Çünkü orada şeyler oluyordu. Genel derece azaldı zannediyorum. Mesela bak bunun bir dakika yaşlara bakıyorum. 27 yaşında, 33 yaşındaki bir kaleci. Şöyle yapacağım. Juan Fran sağ bekimiz. Yaşlı oyuncuları göndereceğim arkadaşlar. Böyle Efacan Karaca. Montaji. 30 yaş ve üstündeki oyuncuların takımda durmasını şu anlık istemiyorum. Evet, bu oyuncuların hepsini böyle transfer listesine gönderelim. Hem bizi bir para bütçesi bakımından bir kaynak oluşturmuş oluruz. Ve güzel şeyler de yaparız inşallah. Evet. Takımın başına geldiğimiz günden itibaren tek amacımız Kulübe Şampiyonlar Ligi'ni kazandırmak. Arkadaşlar yani geçen 2020'de Kasımpaşa Şampiyonlar Ligi'ni aldırdım ama çok bir anlamı olmadı. Bilgisayardan kaynaklanan problemden dolayı bilgisayarı götürmem gerekti. Tamir ettirmem gerekti. O yüzden de hızlı hızlı bölümleri geçtim. O yüzden hiç de zevki çıkmadı. Evet, bu arada Efecan Karaca'ya bir teklif var. Sivas'tan Sivas. Bir Sivas'tan elindeki kanatları kaybetti. Sen bana o yüzden 1.900 ver. Modanji'nin de şöyle şeyini verin. Neyse, serbest kalma ücretini devam edelim. Ben buradan bu arada iki beki de çıkaracağım. Ben bu bekleri seviyorum.
Öyle düşük takımlarda iyi gidecek bekler bunlar. Gönderdiğimiz oyuncuların yerine direkt onları adapte edebiliriz. Evet, burada ne olmuş? Burada oh hocam böyle bir şey olamaz ya. Dur, bunu nasıl değiştiriyorduk? Yetenek avcılığı. Zayıf nokta desteği, bölgeyi seçme, odaklanacak şeyler gelişme aşamasında bütçeyi de değerlendirerek bize böyle oyuncular bulsun. Menajer ofisinden bakıyorum mesajlara, Mo bende. Onlar ikisi de giderse iyi olur aslında. Efecan yerine bir tane daha böyle hızlı, daha atik bir oyuncu buluruz. İlk sezon zaten Alanya bildiğim kadarıyla ne Avrupa'da ne de Şampiyonlar Ligi'nde bulunmakta. Biz o yüzden altyapıdan çıkardığımız oyuncu için de basın toplantısı düzenlemeyiz ama. Ama ayıp oluyor. Evet. Bakalım Efecan Karaca'ya vermişler. Güle güle, yol açık olsun. Bunun diğer oyuncuya da vermişler. Onun yerine zaten diğer beki oynatacağım ben. Yeni getirdiğimiz. Dur, görüşmelerde. Yeni getirdiğimiz bek oynar onun yerine. Biz bir tane 6000'e sağ kanat mıydı o, sol kanat mıydı? Dur. Dur, biz hangi kanadımızı sattık? Sağ kanatmış. Solda kaç oynuyor? 60. Siz sağ açık bulalım. Sağ açığımız eksik. Oyun planını yanlış yere bastım arkadaşlar. Ben burada daha rahat olacağım artık zaten önceki gibi çok böyle sıkış videolar atmayacağım. Neredeydi o kiralık listesi? Çok sıkıştırarak atmayı düşünmüyorum. Bu arada güzel. Şakir'i güzel. Sen bana bir yıllık kirala. 2700'e. Öyle arkadaşlar, çok burada kiralığa çok gitmeyeceğim. Şeyde yaptığım gibi, Kayseri'de yaptığım gibi. Nedeni de orada çok fazla yaptık. Sonrasında da yani aslında o sezon bir sezonda devam etse bizim büyük ihtimal elimizde oyuncu bulunmayacaktı. Yani o yüzden burada onu yapmayacağım. Çünkü burada şeydeki gibi bitirmeyeceğim. Orada son bir sezon sıkıştığı için öyle bir şey yaptım. Kasımpaşa, Kayseri'de. Burada normal öyle transfer falan da yapa yapa ilerleyeceğim. Burada çünkü takımlar çok sıkışmayacağı için rahat olacaktır düşünüyorum. Bu arada Angelino oyunu dur.
Bu arada bunu ben takıma getirebilirsem çok iyi. Yenileme olmayan oyuncuları böyle takıma katabilirsek güzel olur. Buradaki oyuncular güzel oyuncular. Bunları ama takıma katmak için maaş bütçesinden ayırmamız lazım bir şeyler. Dur bir takımında hemen yıllık maaş yazılan düzenlediğimde Babacar bayağı sağlam alıyormuş. Kaç alıyor? Evet, yıllık çok da bir şey almıyormuş. Yani 1 milyon bile değil. 1 milyon falan olsa gönderebilirdim. Çünkü orada daha 1 milyona alabileceğim daha iyi oyuncular var. Hatta daha ucuz alabileceğim. Bu arada o zaman şeyleri ayarlayalım. Şuradan. Bütçe ayarlarına şu an maaş bütçesi olarak almayı tercih ediyorum. Bir tek taraftarı sevgilisi primini transfer bütçesi olarak alacağız. Evet, şöyle ileri diyelim arkadaşlar. Ne geldi? Milli takım kadro duyurusu falan filan. Bunları geçelim diyecektim ama görüşmelerde yine bir şeyler var. Ceyhun'a teklif gelmiş. Güzel, gönderebiliriz. Şu anlık zaten kadroda düşünmediğim bir oyuncuya teklif gelmiş. Ne hala? Menajer ofisinde de bir şeyler var. Evet, iki oyuncumuz takımdan ayrıldı. Biz şimdi kimle oynayacağız? Ankara Gücü'yle maç başlayacağız lige. Biz de oyun için kadroyu hazırlayalım. Sağ kanatta şimdi aslında benim çift orta saha gibi bir amacım var. Bir dakika. Ben şuradan görüşmelerden genç takımdan bunu çıkarsam iyi olabilir ama A takıma çıkardığımda buna 200.000 maaş vereceğim. Yapmayacağım şu anlık onu. Ben yeni o sözleşmesi biten oyunculardan oyuncunun gelmesini bekleyeceğim. Ama oradan oyuncular toplamak daha mantıklı şu anlık benim için. Evet, devam edelim. Lig açılışı diyor. Lotexiera yer bulabilecek mi falan. Henüz karar vermedi falan diyelim. Lotexiera hangisi bilmiyorum çünkü. Sol bekse yer kesin bulur da. Belki kesin bulmayabilir. Şimdi Angelino. Hop, bu reddetmiş galiba, yok. Sonuçlandıramadı aynen. Ben Farfan'a şu anda Angelino'dan daha çok ihtiyacım var. O yüzden ben şimdi Farfan'ı alacağım. Angelino'da devam etsin. Angelino'ya da o yeteri maaş bütçesini biriktirebilirsek transfer dönemi kapanmadan onu da takıma getiririm. Şimdi o ikisi de olmadan bir Gençler Birliği maçımız var. Evet, görüyorsunuz, korkmayın falan diyoruz. Onları ezeceğiz diyoruz. Evet. Maç sonu inşallah bu sözlerimizin arkasında durabiliriz. Ben bu arada bunu böyle yapıp buna bir ofansif orta sahayı alalım.
Evet arkadaşlar, şöyle maça başlatıyorum. Bu maçtan sonra büyük ihtimalle bölümü sonlandırırım. İlk bölümü çok uzun tutmayacağım. Evet arkadaşlar, sizin de böyle transferde yapmamı istediğiniz şeyler varsa, böyle transfer hedefleri gibi yazabilirsiniz yorumlara, bakarım. Alabilecek bütçemiz varsa mesela Messi yazarsanız biraz şey alırız yani, başımızı alırız, babayı alırız oradan.
Well, it is that special time of year where everyone starts as equals. Far back in the distance, memories of last season, positions and points tallies on the last day.
Salih Uçan dönüyoruz Juanfran.
That's all now irrelevant.
Döndü Bakasetas'a, Bakasetas'a döndürmüyor Ayite.
It's all about the ultimate prize that lies a long way ahead.
Evet böyle keşke 21 takımın 21'i de bulunsa da güzelce oynasak ama maalesef yok.
And what feeling is here. New start, fresh hope. Get this season off to a flyer. The fans are believing.
FIFA'da var. <laughs> Ama FIFA'yı alacak para da bizde yok. Maalesef o yüzden biz PES'ten devam edeceğiz.
In front of us, this gloriously imposing arena, absolutely for a game of this nature.
Onun yamasını bulabilirsem indireceğim arkadaşlar dediğim gibi. Salih Uçan.
So everybody starts strong.
Evet, Salih Uçan'ı koşturmalılar.
Last season is in the past.
Juanfran, Bakasetas.
All evens. Yes, Peter, and I believe that year-on-year Massive leap!
Evet, Bakasetas içeriye doğru açtı. Bu şimdi Babacar.
Couldn't turn it in. Have to commend the wing play, but they have to condemn the defending.
Atabilse bu arada direkt 1-0 önde olsak müthiş.
They've got to stop the cross.
Ben takıma Merentiel'i getirmeyi düşünüyorum. Ben onun kıymetini bilemedim Kayseri'de.
Now it's Babacar.
Burada getireceğim, oynasın.
Alanyaspor are another team that have been in the media spotlight just recently, and with good reason. They've had a lot of changes.
Oh.
Yeah, and you get the feeling that they're still very much on a learning curve, so it'll be interesting to see just how much they've managed to absorb in pre-season.
Evet, hemen basalım. Aa, böyle bir şey olamaz.
Slides a bit lacking in intent.
Lotexiera.
To the right.
Lotexiera tutamadı ama 31 numaralı defans oyuncusu o an kademede.
And he's there to cut it out. Out to the wing.
Evet, Furman.
Man just brushed off the ball there.
Geçirmiyor Uğur Güneş. Kim olduğunu bilmiyorum ama Uğur Güneş geçirmedi. Lotexiera. Zavala. Oh. Bir ver kaça bomboş alanda ama Lotexiera topu içeri doğru sektirdi. 31 numara yine bizi ipten alıyor. 31 numara orada olmasa bize gol yemiştik. Evet, şimdi bir korner vuruşu Furman topun başında. Evet, bizim bu topu uzaklaştırmamız şart. Kaleci çıktı vurdu ama uzaklaştırmış sayılmayız.
Now it's Furman.
Biz bir gol yiyecekmiş gibiyiz de.
Furman looking to play it back.
İnşallah yemeden kurtulabileceğiz.
Up to meet it!
İnşallah o top kaleciye değmemiştir de topu bize geçer artık yani.
Well, plenty of moving targets to keep Out in the box obviously increases his chances of
Heh. Arkadaşlar şöyle Juanfran'ı yakına çağırdım, verdim. Çok güzel. Ama bu çok kötü işte. Salih niye zora dener ki, değil mi?
on the aerial route.
Yani arkada Juanfran bombo o al işte. Ayite olduğu yerde durarak kaç tane top kesti ya. Tamamıyla bizim oyuncuların kötülüğü yüzünden. Abi bir Bakasetas topu ulaştıracağız diye bin kere Ayite'ye çarptık. Sonunda gittik taca attık. Aferin. Çok iyi ya. Diego Angelo. M.
Still 0-0.
Johnson. Tzavelas çıktı, vurdu kafayı.
Needed to be done there. It's a wasted chance.
O Güneş ne yapıyor? Hiçbir fikrimiz yok.
And it's Furman. Great strength, too strong for his opponent.
Evet. Bakasetas yine topu alamıyor.
Trying to make things happen. There's a few who could follow that example.
Yani Bakasetas'ı o topu bir türlü ulaştıramıyoruz ya, ben daha ne diyeyim. Salih. Aha, Bakasetas'a top geldi. O da çevirisiye kadar topu 3 kişi başına düştü ama güzel bir verkaçla çıkamadık işin içinden.
Played out to the right. Turns and goes back.
Güneş.
Chance!
Güneş ya ama böyle olmuyor arkadaşlar ya.
Very speculative,
Evet bakın görüyorsunuz ne güzel bak.
for the keeper.
O açıyor, onlara çarpıyor, bizde kalıyor filan, güzel diyorum. Ama şu vuruş ne ya? Güzel vursa golü atacağız. Bir daha da gol yemeyiz biz o pozisyondan sonra. Evet bizim şu Tzavelas bayağı iyi defansta da. Bu arada vallahi bak. Oyun çıldırtmaya falan oynuyor herhalde.
Yeah, he's fouled him there.
Adam topa koşmuyor. Paslar dese zaten yani paslara bir şey diyesim de yok.
Gets the ticking off and needs to be very careful now. He has to change his ways or this referee will soon change his status.
Yani kötülenmeyecek kadar kötüler. Bakasetas topu ileri doğru atma çabasında ve Özdemir'e takılıyor ve o da Polamat Ayite.
Just off the ball.
Şu Ayite'ye gıcık oldum bu maç.
Thwarted without doing any harm.
Ya hocam neresi faul bunun ya? Bozuk oyun ya.
Surely a foul, free kick.
Evet. Furman ileriye doğru açıyor.
Furman.
Evet Furman.
Oh, he's going to be pulled back for that one.
Ama bunun yani acayip saçma bir şey oldu bu ya. Her topu aldığımda faul çalıyor abi. Bu nasıl bir saçmalık ya?
Shot at goal!
Al. Oyunun zaten bir şey yani yiyecektik o golü. Şuna baksana 3 kişi bir adama basıyor, top alamıyor. Birebir de omuz mücadelesinde top alıyorum, faul çalınıyor.
Sympathy here because I think he might have been slightly unsighted. However, credit where it's due, it's still a fine finish from a tight spot. Gençlerbirliği draw first blood Well, just listen to the reaction.
Evet, Bakasetas topu çekemiyor bile.
I think you can hear the approval from the support all around the stadium. The defence got the better of him this time, but I'm sure he'll go again.
Evet, Juan Fran. Bakalım o kadar sezon öncesi şu Juan Fran'a var ya böyle övgüler övgüler. Sezon başlayınca çök çök. Evet, çok güzel. Çok güzel abi. Biz böyle devam edelim. Bu maçı yenildik arkadaşlar. Benim bu takımda gol bulma ihtimalim yani Türkiye'nin tüm dünyayı işgal etme ihtimaliyle aynı.
Final action of the first half. We are half time. Thanks indeed come in the first half. There has only been that one goal. It is very, very tight. Well, they definitely won't be happy with that half. They seem to lack a bit of desire, especially going forward. It wouldn't surprise me to see a change or two. And we are already promptly back underway.
Ay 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 ay.
Alanyaspor need to get the balance right to sort this out. Ambition must be complemented by just the right amount of caution, and I think the more experienced players
Teixeira topu aldı. İleriye doğru çıkıyor. Bırakıyor Davidson'a ama Davidson koşmayı unutmuş.
Oh, good interception.
O kadar fazla topa değmedi ki adam en son topa değmenin ne demek olduğunu unuttu.
It's played forward. Oh, well played, he saw that coming.
Kalkır bıraktı Salih Uçan. Keşke bırakmasaydı Salih Uçan'a.
Out to the left it goes.
O bıraktı Davidson'a. Davidson aldı, Löteksiera'ya bıraktı. Lötexiera çekti mekti bir şeyler yaptı, bıraktı geriye.
Gets the better of his man.
Evet, Salih'e kadar geri döndük. Hadi ya, al ya. O.
Furman.
Evet.
Alanyaspor still trailing by one and looking here to turn up a notch after the break.
Abi şuna bak, Gençler Birliği top çeviriyor. Sanki karşımdaki gerçek oyuncuymuş gibi top çeviriyor ya.
Up towards the front line. Cuts it out.
Sanki online maçtayım.
The channel.
1-0 geriye düşmüşüm gibi rakip 10'u oynuyor şu anda bildiğin ya.
Now the counter.
Gençler Birliği şu an 10 oynuyor abi. Gıcık oyun.
Lovely off work.
Zavelas topu aldı ama ileriye çıkan oyuncum yok ya. Şunu full ileri yap ya.
By himself. Lovely to see.
Ha, defans yapmayalım daha mantıklı. Zaten yapamıyoruz.
Gets into some space. Incoming cross.
Şuna bak abi.
Get the pass he's looking for.
Böyle bir şey var mı? Tzevellas defanstan koşuyor ama neydi o?
And the chase is on.
Eiderinho mu? Ne işte Serne Bolsa sol kanat götünü bile kıpırdatmıyor abi.
Surely has a hit!
Çok güzel. Böyle devam.
Time to deliver. Aite. He real chance!
At ya, oyun ikinciyi de at da kurtulalım ya.
So close to what would have been unbelievable.
Ha, ne kadar bu maç kaç yiyeceksem at da direkt.
Tried to He wasn't too far away from pulling it off either. Everything was there apart from the finish.
Alanyaspor are running out of time and still a goal behind. Now, Jim, what are you thinking? Yeah, time is running out.
Evet, çok güzel pas yapıyoruz ama rakip de yani bir o kadar güzel savunma yapıyor.
They need to out of this. They patience.
Abi şuna baksana.
Gets rid without sophistication.
Ben defansta bırakmışım 3 kişi. Rakip atakta bırakmış sadece bir kişi. Diğer kalan herkes defans yapıyor abi. Böyle bir ya vallahi gerçek sanki karşımdaki var ya bildiğiyle gerçek oyuncu gibi ya.
Gets a good
Abi şuna bak ya.
Peter, they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads to still deliver.
O yedik golü de. Geç kaleciyle. Ya buna da faul çalma be hakem. Buna bu kadar da yani.
Well, no messing about.
Bir de kırmızı kart. Oo çok güzel.
Process continues, but in the end they are defending the indefensible.
Çok güzel abi. Oyun bir takımı nasıl bitirebilir arkadaşlar?
Alanyaspor are down to 10 men. Well, I think the alternative was to stand there and take nothing away, try to score, and obviously he's not going to allow that.
Tamamıyla bakın. Tamamıyla temiz. Tamamıyla topa bir müdahale. Evet çok güzel abi. Kaleciyi de attı oyun. Oyun rahatlamıştır ya. Al şu Uğur Güneş zaten bir boka yaradığı yok ileride ya.
He's gone for it!
Of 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 of.
Great leap! Oh, and that should have been two.
Şuna bak ya. Atağa çıkıyorum abi. Atağın dönüşüne tek pas.
Got too ahead of himself there, thinking how he could have made things safe.
Defansta koşan yok. Kaleciyi çıkartıyorum. Topa müdahaleden kırmızı yiyor. Valla PES 21 PES 20'den daha beter olmuş.
Keep calm and carry on. That's the job in a nutshell now.
Evet, Lötexier aldı. Ama çok kötü bıraktı.
He's made sure that that won't get through.
Niye orada oyun donuyor onu da çözebilmiş değilim.
Got options out wide.
Oh yine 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 yine.
Got away.
Al şimdi Ufuk da yesin bir kırmızı. Oh. Ufuk da müdahale yapmaya aciz. Yani çok güzel ya.
And this is getting better and
Bu takımla bu arada beyler size şunu söyleyeyim. Bu takımla biz değil ligde 6.lık.
that really is so, so impressive.
Ligde sonuncu olmayalım yeter yani. Daha takım pas yapmayı beceremiyor.
2 up and very little time left.
Biz bu orta sahalarla ligin ortasında avluya atarız.
Surely this is it. Yeah, looks very much like the final nail in the coffin for me, I have to say.
Küme düşmeye bakarız.
Going for goal!
Şuna bak, çok güzel abi, çok güzel.
Like a worry or two.
Bak ben de oyun içindeki haline öyle devam böyle böyle.
Well, he wasn't possession, even from that range.
Böyle devam. 10 yeriz akıllanırız abi. Galatasaray Fener biri gelir bize ona atar. O maçtan sonra akıllanırız ama zaten ligin yarısı bitmiş olur.
Oh, some tackle that.
Valla şu maç en iyi oynayan Lötexier olabilir ha.
Board shows there will be 3 extra minutes.
And it's Caulker. Has a pop!
Evet, gider son dakikada şöyle bir atak çıkartırız mı?
Sticks it away! Drama at the death! Is there time for one more twist?
Şu pasları oyunun başında yapabilsek şu an maç zaten 5-6-0 olmuş.
Alanyaspor are really pouncing on any stray passes in midfield.
Şuna bak.
We're talking seconds from interception and then counter-attacking.
Şu kadar rahat pası maçın başında yapabilsek şu an maç 5-6-0'ı kazanır. Yani öyle bir durumda olurdu.
Alanyaspor, and that will be the final act. Alanyaspor beaten on opening day and maybe just a little short of sharpness.
Arkadaşlar takımın savunması çöp. <laughs> Orta sahası çöp. Biz bu takıma en az bir 20 transferle adam ederiz. Evet, kimi getirdik? Farfan'ı getirdik. Güzel. Güzel transfer. Sağ kanada koyarız, oynar. Evet. Farfan'ı getirdik arkadaşlar. Takımımızın en iyisi şu anda. Dur ip. Orada şeyin altına bırakmam. Serbest kalma ücretinin altına bırakmam. Onu da satarsak güzel olur bu arada. Takımıma geleyim şöyle bir oyun planına. Evet, Farfan'ı getirebildik. Helal bize. Farfan oynar artık. Yani başka eğlilik var mı? 3 tane sağ bek yediğimiz var ama başka da stoper mutoper yediğimiz yok beyler. Çok iyiyiz. Ay ay ay. Menajer ofisinde ne varmış? Mesajlarda. Yeni gelen oyuncu falan diyor. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla PES kariyer videosu istiyorsanız videoyu beğenip yorum atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, seviliyorsunuz. Hoşçakalın.
Bitch, I'm the go for like I walk on water. I'm tucking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toddler. Call up the garbage, I need me a spot.